Sahibinden.com olarak hem müşteri deneyiminde hem veri analitiği tarafında hem de operasyonel verimlilik alanlarında yapay zekayı etkin bir şekilde kullanıyoruz. Çalışmalarımız bizim 2016-2017'ye kadar dayanıyor. Yapay zekanın ilk ekibini de hatta kurduğumuzda, 4-5 kişilik bir ekibi kurduğumuzda, buradaki araştırmalara yoğunlaştığımızda deneyimsel araştırmalarla başlamıştık. Müşteri deneyimine nasıl etki edebiliriz diye. O zamanlar ilk hatta fotoğraftan araç tanıyarak, o zaman en büyük veri setinin yüz binler civarında olduğu fotoğraf donanımından 1 milyonluk bir fotoğraf veri setiyle yapay zeka ile araç tanıma özelliğini hayata geçirmiştik. Bu deneyimleme aslında bizim için şöyle bir şey sağladı. Yani bu teknolojiyi kullanırken aynı zamanda müşteri deneyimine bunu nasıl yedirebiliriz diye düşündüğümüzde işte sokakta gördüğünüz aracın fotoğrafı çektiğiniz zaman sahibinden de o araca ait ilanların fotoğraflarını bulabilecek bir teknolojiyi 2017 yılında getirmiştik mesela. Ya da ilan verme aşamasında aracınızın fotoğrafını yükledikten sonra kategorisini seçmenize gerek kalmadan ilan verme aşamasında müşteri deneyimini pürüzsüz bir şekilde ilerletebilmenize olanak getirmiştik mesela. Bu deneyimlemeler bize gösterdi ki aslında teknolojiyi etkin bir şekilde kullanarak müşteri deneyiminde oldukça iyi yerlere gelebiliriz. Biz bu deneyimlemeleri daha sonradan elektronik ticaret alanında yaptığımız geliştirmelerde de kullanmaya başladık. İlan verirken işte ikinci el ürünü satarken o ürünün kategorisini tahminlemekten sistemde oluşabilecek fiyatın ne olabileceğini tahminlemeye kadar birçok alanda mesela alışveriş alanında bunun yapay zeka versiyonlarını hayata geçirmiş durumdayız.